Evet dostlar, şimdi divan edebiyatının hem çıkmış sorularına bakacağız hem de bu videonun başlığı ne? Divan Edebiyatı Sanatçıları. Şimdi biz az önceki videoda türleri işledik. Bakın 2020 yılının AYT kitapçığını açın ve soru 15. Aşağıdaki açıklamalardan hangisi <coughs> verilen terimle uyuşmamaktadır? Hicviye. Bir kimseyi yermek. Doğru. Tuyu. 4 dizeden oluşur. Bu nazım şekli sadece Türk edebiyatına görülür. Kadı Burhanettin. Tamam. Müstezat. Ahenk sağlamak amacıyla bir gazelin her dizesine kısa bir beyt. Buna da ziyade beyti deniyordu. Mısrası. Fariye. Hemen hemen her kasidede yer alan bu bölümde şairler kendini över. Doğru. Murabba. Her beyitinde dizeleri kendi aralarında kafiye olan bu nazım şekli divan edebiyatı en uzun... Hayır. Bu murabba değil. Divan edebiyatının en uzun nazım şekli mesnevidir. Beş de mesnevinin bir araya gelmesine de biz ne deriz? Hamse. İlk hamse şairi de Alişir Nevai'dir. Döndüm. Türlerle ilgili başka neyimiz var hemen bakıyorum. Evet, bir saniye verin. 2000 hemen açıyorum. Bir dakikacık verin bana. 2021 14 numaralı soru. Evet. Açtınız. Bakın beyitte biri uzun biri kısa, biri uzun biri kısa, biri uzun biri kısa. Gazeldeki beyte bir tane kısa mısra ekleniyordu. Buna ziyade deniyordu. Peki bu tür neydi? Müstezat. Cevap Adana. Gelmiş. Kardeşlerim yıl 2021 yine 2021 16 numarayı açar mısınız? Ben de açıyorum. 2021 16 numara. Bakın soruda diyor ki hangisi Fahriye bölümünden alınmıştır? Fahriye kendini övdüğü bölümdür. Doğru mu? Peki burada isim hangi beyitte var? Vehbi. Cevap Edirne. Şairin adının geçtiği yer kendini övdüğü bölüm yer. He. Arab-ı Rum'da üstad, bak üstad diyor zaten, kendini övüyor. Geldim 17.
Bakın şimdi. Esnaftandır. Ayakkabıcı olduğu için ona huffi şeklinde seslenmişlerdir. Bu bir adamı anlatıyor. Tahsille kazanmış ilimlerden mahrum ve halk arası ümmülüğüyle meşhurdu. Adamın hayatını anlatmaya başladı. Birinin hayatını anlatılan şeye ne diyorduk? Bir. Seyahatname olamaz, o gezi yazısı. Şehrengiz olamaz. Pentname hiç değil. Surname ile alakası yok. Tezkire. Hatırladın mı? Şairler tezkiresi demiştim sana. He. Hocam güzel. Peki gelelim şuraya. Bakıyorum başka aktaracağım var mı diye. Evet. Kardeşlerim 2022 AYT, ben de açıyorum. Siz de açın. 2022 AYT 17 numara. <coughs> 17 numara. Ben de açıyorum, beraber bakalım. Gazavetname, Menakıbname, Seyahatname, İskendername, Sefaratname'yi anlatmıştım geçen derste. Türk Edebiyatı'nda ordunun akınlarını, savaşlarını, kahramanlıklarını, zaferleri anlatan Gazavetname, yani gaza, sefer adı veriliyordu. Ha, güzel. Şimdi bir tane daha çözelim. 2023 14 numarayı açar mısınız? 2023 14 numara. <coughs> Kardeşler, birinci çadıra 4 sofra kuruldu. İlk sofraya Sadrazam Hazretleri başkanlık etti. İkinci sofrada sağ yanda Silahtar Ali Paşa, sol yanda Nişancı Mustafa. Kapıcı başlarından 5 ağa birlikte oturdular. Üçüncü sofrada Defterdar Efendi. Bak. Şimdi burada sana bir nizamdan bahsediyor. Doğru mu? Peki hocam, o zaman ben buna ne derim? Pentname, surname, şehrengiz, tezkire. Ne adını verirsiniz? Yorumlara yazın. Acele etmeyin. Bekliyorum. Biraz daha bekliyorum sizleri. <coughs> Benim vaktim bol. Nizam var. Askeri bir düzen var. Pentname, surname, şehrengiz, sefaratname, tezkire. Ne adını verirsiniz?
Bakın burada ne var kardeşler. Şimdi burada yiyecekler var, içecekler var. Değil mi? Bir sofra kurulmuş. Peki Surname neyi anlatıyordu? Hatırlayın ne olur. Şehzadelerin sünnet düğünlerini, sultanların yemeklerini anlatıyordu. Hatta burada en ünlü kişi de Nabi'nin surnamesiydi. O yüzden cevap surname olacak. Çok güzel soru hazırlamışlar bu arada. Onu da söyleyeyim. Ve kardeşlerim geldim. Bakıyorum şöyle bir hani önemli bir soru kalıbı daha var mı sizlere aktaracağım diye. Şu anda yok. Birkaç tane örnek soru böyle verebilirim. Yani hani bana diyorlar ya hocam videolar için bu yeterli mi, şu mu bu mu falan filan. Kardeşlerim sizce yeterli miymiş? Doğru mu? Yani ben videoda gereksiz hiçbir şey vermiyorum. Gerektiğini gerektiği kadar verip yoluma devam ediyorum abi. Şimdi gelelim. Al beni ekrandan. Ver tabletimin ekranında. Şimdi divan edebiyatı sanatçıları. 1. Hoca Dehani. Hoca Dehani 13. yüzyılda divan edebiyatının ilk sanatçısı kabul edilir. Ve kardeşlerim Selçuklu Şeyhnamesini bileceğiz. Mevlana. Mevlana Şems Tebrizi ile beraber olan o manevi sohbetiyle bilinir. Ve en önemli sözleri hamdım, piştim, yandım denir. Ölüm gecesini ise biz Şebi Arus kutlamalarıyla kutlarız. Eserleri Mesnevi, Divan-ı Kebir, Mektubat, Fihi Mafih en önemli eserleridir. Mesnevisi ise 26.000 beyitten oluşan büyük hacimlidir. Bu arada eserlerin içeriğini bilin. Mesela Divan-ı Kebir tasavvufi aşkı işlediği, Mi Mafi Mevlana'nın sohbetleri sırasında oluşan konuşmaları yer alır. Mecalis-i Seba 7 vaazının bir araya getirilmesiyle oluşmuştur. Hocam Sultan Veled. Erdo klimayı kapatabilir miyiz bebişim? Sultan Veled Mevlana'nın oğludur. Mevlevilik tarikatını da sistemleştiren adamdır. Burada en önemli eser İptidaname, Rebapname. Gülşehri, Kırşehir'in Gülşehir beldesinde olduğu için bu isim alıyor. Ve kardeşler Mantukut Tayr yani kuşların dili eseriyle bilinir. Feridüddin Attar'dan çevirdiği eserdir aynı zamanda. Aşık Paşa Kırşehirlidir.
Ve kardeşlerim Garipname'yi bileceğiz. Şeyyat Hamza en ünlü eseri Yusuf-u Züleyha ile bileceğiz. Ahmet Fakih fıkıh sanatçısıdır ve dünyanın faniliğinden bahsettiği Çarhname adlı eseri vardır. Ahmedi deyince aklıma gelen şey şu. Din dışı konularda yazıyor daha çok ve burada Cemşid-i Hurşit ve İskendername. Burada da Tervihul Ervah yani Makedonyalı İskender'in Doğu seferini işliyor. Kadı Burhanettin tuyularıyla ünlüdür kardeşlerim. Hoca Mesut, bak Süheylün Nevbahar yani Yemen padişahın oğlu Süheyl, Çin imparatorunun kızı Nevbahar'ın aşkı anlatılıyor. Bir aşk hikayesi yazmıştır. Nesimi. Nesimi'ye sormuşlar yarın ile mutlu vahdeti vücut yani vahdeti vücut tam teslimiyet ve Halep'te derisi yüzülerek öldürülmüştür. Alişir Nevai Türkçenin en büyük şairi kabul edilir. Ve kendisi Muhakemetül Lugateyn, Mecalisün Nefais özellikleri. Muhakemetül Lugateyn Türkçe Farsça sözlük. Mecalisün Nefais Türk Edebiyatı'nın ilk şairler tezkiresidir. Bilginiz olsun. Şeyhi'nin harnamesi vardır. Ve kardeşlerim Fable türünde eser vermiş ve hicvin en önemli adamıdır. Zaten Fable varsa bir şey eleştiriyordur. Ahmet Paşa döneminde Sultanı Şuara yani Fatih'in de aynı zamanda vezirliğini yapmıştır kardeşler. Süleyman Çelebi. Yabancılar ona Hacı Kalfa. Aa, çok özür dilerim, o Katip Çelebi'di, özür dilerim. Süleyman Çelebi burada Mevlid. Bugün dua diye okuduğumuz mevlüt var ya, aslında o bir şiir. Hazreti Peygamberimizi övmek için yazılmıştır. Ya. Vesiletün Necat. Necati Bey atasözlerini daha fazla kullanmış. Sade bir dille yazan bir adam. Ahmedi Camaspname.
Döndüm. Baki. İşte şairlerin şahı, sultanı, din dışı konuları işleyen Baki, rint bir şairdir. Yani mükemmeliyetçiliği vardır. Gazelleriyle tanınır ve en ünlü eseri Kanuni Mersiyesi'dir. Bu arada Baki'nin mesnevisi yoktur. Fuzuli. En lirik şair abi. Yani en duygulu şair. Anlattığı sevgi de soyut sevgidir. Yani gerçek birine yazmaz şiirlerini. Ve bir ızdırap şairi olarak bilinmektedir. Burada Leyla ile Mecnun, Bengi Bade, Hadikatü Süeda, Enisül Kalp ve Şikayetnamesi hele efsane. Burada edebiyatımızda ilk edebi mektup örneği sayılıyor. Kendisine bağışlanan 9 akçelik maaşı alamadığını Nişancı Celal ve Zade Mustafa Çelebi'ye yazmıştır. Divanda yer alan Su Kasidesi edebiyatımızda en ünlü naat örneğidir aynı zamanda. Ve halk edebiyatının en lirik şairi Yunus Emre, divan edebiyatının en lirik şairi Fuzuli'dir. Sakın unutma. Bağdatlı Ruhi. Burada Bağdatlı Ruhi ile ilgili terkibi bentleri bileceğiz. Taşlıcalı Yahya ilk divan edebiyatının hamsi şair sanatçılardan biridir. İlki Ali Şir Nevai'ydi. Burada da Şahü Geda'yı bileceğiz. Yusuf'u Züleyha'yı. Taşlıcalı Yahya bu arada Kanuni Sultan Süleyman'ın öldürttüğü oğlu Şehzade Mustafa'nın en yakın dostudur. Ve Kanuni Sultan Süleyman'a da çok ağır ithamlarda bulunan şiirler kaleme almıştır. Bilginiz olsun. Zati en çok gazel yazan adamdır. Atayi ise hamse sahibi sanatçılardan olup asıl şöhretini mesneviyle kazanmış. Nefi. Kardeşler, Nefi'nin de hiç mesnevisi yok. Ve Nefi deyince aklımıza kaside ustası ve eleştiri gelecek. En ünlü eseri Silham-ı Kaza. Nefi'nin şiirlerinin yer aldığı kaza okları olarak bilinmektedir. Nabi, Urfalı kendisi ve edebiyata düşünceyi yani hakimane denilen söyleme anlayışını getirmiştir. Hayriye oğluna öğüt vermek amacıyla 17. yüzyılda kaleme aldığı eserdir. Hayrabat, Feridüddin Attar'dan Türkçe'ye çevirdiği eserdir. Ve Nefi'nin de mesnevisi yoktur.
Naili, Sebk-i Hindi akımı olarak bilin. Neşadi, Sebk-i Hindi olarak bilinin ama gazel ustasıdır aynı zamanda. Nedim, Lale Devri'nin en başarılı şarkı yazarıdır. Ve Nedimname'yi bileceğiz. İstanbul'u bileceğiz. Peki Aker Hocam, Nedim'in de mesnevisi yoktur. O zaman dur. Geriye doğru tarayalım. Notunu al bakayım bir. Mesnevisi olmayanlar 1. Nedim, 2. Nabi, 3. Nefi, 4. Baki. Baki. Bir daha tekrarlıyorum. Nefi, Nabi, Nedim. Mesnevisi yok bunların. Şeyh Galip, Hüsnü Aşk. Şeyh Galip'in alegorik eseridir. Sebk-i Hindi akımı ve Mevlevilik şeyhidir aynı zamanda. Güzel. Peki Enderunlu Vasıf mahalleşme akımının temsilcisidir. Keçezade İzzet Molla ise Şeyh Galip ve Nabi'nin devamı niteliğindedir. Peki hocam divan edebiyatında bu sanatçılar bir de nesir yazıyor mu? Evet. Nesirler sade, orta ve süslü nesir olarak da üçe ayrılıyor. Şimdi sade nesir nedir? Sade anlatım. Şimdi örnek verelim. İki tane vereyim bak, önemli. 1. Kul Mesut Kelile Dimle, Mercimek Ahmet Kabusname, Evliya Çelebi zaten biliyorsunuz. Orta nesir, nesre göre daha ağır olsa da anlatılmak isteneni direkt karşıya geçirebilmiş. Katip Çelebi. Süslü nesir söz sanatlarıyla dolu Sinan Paşa'nın Tazarrunamesini örnek verebiliriz. Peki divan neslinin temsilcileri kimler? Katip Çelebi. Nedir bu adam? Tarih, coğrafya, astroloji, yani Hacı Kalfa olarak da biliniyor. Peki hocam eserleri Cihan Nüma, Japonya'dan Irak sınırına kadar olan ülkelerin coğrafyasını anlatıyor. Geldik Bihar, Türk denizcilik tarihi, Zünun ise biyografidir. 10 binden fazla yazarın hayatı yer alır. Katip Çelebi bilin dostlarım. Naima, tarihi olayları günü gününe yazan vakanüvist. Naima tarihi olarak bilinir. Evliya Çelebi, gezi yazısının en ünlü adamıdır. Seyahatname 10 ciltten oluşuyor. 28 Mehmet Said Çelebi, Fransa'ya gönderilen ilk daimi elçi unvanını alır. Sefaratnamesi vardır. Ve divan edebiyatındaki akımlara bakacak olursak 3 tane de akımımız var. Türk-i Basit, Mahalleşme, Sebk-i Hindi önemli olanlarıdır. Aslında burada Türkü basit, yabancı kelime kullanmadan Türkçe şiirler yazmak. Mahalleşme, Necati'nin başlattığı bir akım, mahalle ve günlük yaşayışlar konu edinir. Hikemi, düşünceye ve hakimanedir. Nabi ekolü deriz. Sebki'inde ağır, kapalı, süslü deriz. ÖSYM son yıllarda divan şiiri örnekleri verip şiirin temasını sorular soruyor. Bu tarz sorularda beyitte geçen Arapça, Farsça sözcüklere takılı kalmadan beyit bir bütün olarak değerlendirerek anlamı bilinen kelimelerle sonuca ulaşmalıyız. Peki hocam nedir? Bak. Arz-ı hal etmeye cana seni tenha bulamam. Seni tenha bulacak kendime asla bulamam. Bir aşk değil mi bu? O zaman aşk. Bak bazı beyitleri verdim kitapta. Bazı beyitler teması, yani şu ana kadar ÖSYM'nin sorduğu beyitleri aldım son 3-4 yılda ve bunların temalarını verdim sizlere. Peki Aker Hocam, divan edebiyatında şairlerden soru gelmiş mi? Bir iki örnek verseniz, hani en azından bir kafamızda şekillense. Hemen veriyorum. Kardeşlerim, 2022 15 numara. Hemen 2022 kaç numara dedim? Çok özür diliyorum. 15 numara. Bakalım hemen soruya. Sizler de açın, beraber inceleyelim. 15 numara. Gelsin. Şimdi soruyu bir açayım. Klasik Türk şiirinde kaside ustası aldım. Hiciv aldım. Ha. Peki kaside ustası ve eleştiri. Eleştiri olan adam hangisi? Nabi mesela ele, Nedim'i ele. Zaten ben buradayım diye bağırıyor adam abi. Nedir cevap? Edirne, Nefi. Kardeşlerim bir de 16. soruya bakabilir miyiz? 16. soruda Anadolu sahili şairlerinden olan 15. yüzyılın önemli isimlerindendir. Onun başarı şiirlerinde halk söyleşilerinde deyim ve atasözlerini kullanmakta gösterdiği ustalığa dayanır. Şairin ustaca kaleme aldığı şiirlerin pek çok şair tarafından yazılmış. Özellikle döne döne redifli gazelleriyle tanınan bak. Döne döne Hüsrev-i Rum kimdir?
Necati. Kardeşlerim, size bu videoyu yani divan edebiyatını anlatırken hem sizlere özelliklerini, türlerini vermeye çalıştım. Hem de sizlere nacizane yapmaya çalıştığım şey buradan ÖSYM nasıl soru sorar, nasıl soru sormuştur. Anlaştık. Seviyorum sizi. Bir sonraki ünitemiz edebi akımlar olacak. Edebi akımlardan sonra da Allah nasip ederse nereye geçeceğiz kardeşlerim? Tanzimat dönemine. Seviyorum sizi.